Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Raspberry Pi ile bir servo motor kontrolü yapacağız. Çok kısa bir Raspberry koduyla, Python koduyla Raspberry'deki bağlantılarımızdan bahsedeceğiz ve sonra servomuzu hareket ettireceğiz. 90 derecelik dönüşler yaptıracağız. Öncelikle bağlantılardan bahsedelim. Burada bir web sayfasından faydalandık. coreelectronics.com isimli. Bu sayfanın içerisinde bir video var. Biz de bu videoda anlatılanları uyguladık. Servo motorumuzun ucundan 3 tane kablo çıkışı var. Bir tanesi siyah ground, yani toprak ground'a gidiyor. Kırmızı 5 volta gidiyor. Ve turuncu renkli olan da 18 numaralı pine bağlanmış. Şimdi bunlar Raspberry Pi 4 kullanıyoruz bu arada. Şimdi ben bunu iki türlü anlatacağım. Bir bu video üzerindeki bu resme bakarak anlatacağım. Servo motorumuzdan gelen siyah kabloyu şurada gördüğünüz ground Raspberry'deki ground'a bağlıyoruz. Yani şu kısımda üstten ikinci, üçüncü sırada. Kırmızı olan 5 voltluk kabloyu da Raspberry'nin 5 voltluk kısmına bağlıyoruz. Turuncu olanı da bakın gördüğünüz gibi, tabii bu renkler değişebiliyor servo motoruna göre. Ama genelde bu şekilde buna benzer renkler. Şurada gördüğünüz 18 nolu pin. Bunu ben size farklı bir şekilde de göstereceğim daha iyi anlaşılması için. Raspberry Pi'mızın şurada gördüğünüz pinleri var. Bu pinlerden şu dışarıda görünen 5 volt kısmı az önce size söylediğim kırmızı olanı. Ben de burada benim servo motorumdan farklı renkler görünüyor. Mesela siyah değil de kahverengi gelmiş veya işte kırmızı yerine turuncu gibi. Sarı da sinyal olan. Şimdi bunlardan 5 volt olanı, yani ortadaki olanı şu pine bağlıyoruz. Yani 5 volt olana şuna denk geliyor. Şu pine denk geliyor. Ground olanı ground'a bağlıyoruz. O kolay. Şu pine denk geliyor. Ve bir de GPIO 18'e bağlıyoruz. Bu da şundan iki boşluk verdikten sonra şuraya bağlıyoruz. Yani buradaki aslında şu videoda göründüğü şekliyle bağlarsanız, şurayı bu videodaki gibi bağlarsanız, bende de şu anda gerçek görüntüyü görüyorsunuz. Burada servo motorum var. Bu kabloları buraya bağladım. Yani şuradaki bağlantıları bağladım. En iyi şurada görülüyor. Şimdi Raspberry'mizi çalıştırdık. Raspberry'mizin içerisinde bir Python kodumuz var. Çok kısa bir Python kodu. Öncelikle from GPIO0 diyerek buradan Angular Servo'yu import ediyoruz. Time'dan da sleep'i import ediyoruz. Şimdi GPIO 0 bizim işte bu GPIO pinlerimizi kullanmamızı sağlıyor. Burada gördüğünüz GPIO pinlerini kullanmamızı sağlıyor. Bunlara GPIO IO pinout deniyor. Bu pinleri kullanarak biz bir çıktı elde ediyoruz.
Ve bu çıktıları elde ettikten sonra bir angular servo tanımlayarak bunun minimum pulse değerini ve maksimum pulse değerini tanımlıyoruz. Sonra da bir while true döngüsü içerisinde bu bir Python kodu. Servo angle'larını 90 derece, 0 derece ve 90 derece, eksi 90 derece olacak şekilde tanımlıyoruz. Ve aralarda da sleep 2 diyerek bunların bir süre beklemesini istiyoruz. Bunu çalıştırabilmemiz için GPIO 0'yu yüklemiş olmamız gerekiyor. Aynı zamanda şunu da eğer GPIO 0'yu install etmek istiyorsanız installing GPIO 0 diye yazdığınızda şöyle bir sayfa çıkıyor. Bu sayfayı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bu sayfada Python 3 için ve Python 2 için adımlar anlatılmış. Ben de buradaki adımların hepsini, bunu da paylaşacağım sizinle, bu linki de paylaşacağım. Bu adımların hepsini yaparak uyguladım. Fakat en sonunda şunu anladım ki ben de şu anda Python 3 yüklü olduğu için buradaki yaptığım uygulamalar buradan çalıştırdığım zaman, bakın burada yani Python IDE'si içerisinden çalıştırdığım zaman çalışıyor fakat bir hata veriyor. Burada aşağıda şunu büyüterek göstereyim size. Böyle bir hata veriyor ama bu hatayı vermesine rağmen çalışıyor. Gördüğünüz gibi servoyu döndürüyor. Burada şu anda canlı görüntüyü görüyorsunuz. Fakat bu şekilde çalıştırmayı başaramazsanız, yani GPIO 0, Python 2 ya da Python 3 hangisi sizde yüklüyse buna göre komut çalıştırmanız gerekiyor. Diyelim ki eğer ana terminalden çalıştırmanız gerekiyorsa bu programın adı servo1.py. Şu şekilde de çalıştırabilirsiniz. Python 3 servo1.py diyerek terminalden de çalıştırabilirsiniz. Yani hangi türlü çalışıyorsa sizde o şekilde çalıştırabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi bir servo motoru basit bir Python koduyla 90 derecelik dönüşler yapıyoruz. Şimdi bunu sonraki adımlarda bir takım belki uygulamalarda kullanacağız. Ama ilk adım olarak bu servo motoru Raspberry'den nasıl kontrol edeceğimizi bu videoda işlemiş olduk. Umuyorum hepinize faydalı olur. İyi günler diliyorum.